Dayı 9.56 Erhan gömlek yırtılıyor yazmış. Rumi. Ya baba bir bak. Rumi.
Yani gömleğim
26-23. Zeyd iki kadınla tokalaşıp bir yerini düzeltiyor.
Aha.
Aman.
Sağ ol, bizi kapıda karşıladın.
Oğlum bu ne Rumi?
Sol el hareketi fena.
Tövbe estağfurullah dayı ya.
Dikkat et.
Ben Furkan Canacı.
Evet, ben sadece Serdar'ım, anladın mı? Çok uzatmaya gerek yok.
Ben sadece Serdar.
İkinci adın yok ki Serdar.
Baba sadece Serdar. Kim akustik müzisyen mi? Kim bu amına koyayım ya? Akustik sadece Serdar. Akustik.
Kıyamam ya Serdar.
Sadece Serdar akustik.
Yaşına geri dönüp baktığında hepimizin bir hatası var. Yani bir sene öncesine bile baktığımızda ne salakmışım diyorum ben her defa.
Ama bak şöyle söyleyeyim. Sen bir sene öncesine kadar gitmen, geçen bölümü izlesen de yine dersin gibi gene.
<laughs> Ya
Hani o kadar da geri gitmemeye de gerek yok, anladın mı? Ne?
Bakamıyorum.
Sen.
Ne?
Ne deniyor? Lan ne orospu çocuğu diyemez, öyle bir şey yok. <laughs> Göt diyor, göt. Götü niye sansürlüyorsunuz? O götler sansürlenebilecek değil, onu hiçbir sansürlenemez.
Yanıma geliyor kanka kanka. Lütfen.
Tuğçe senin niye çok ava özür dileyerek söylüyorum. Sütyen ipin Sedat'ın kombiniyle beraber aynı gibi. Beni konuşturmayın şimdi.
Güzel detay yakaladım.
Yuh dayı ama sende var ya.
Ama sus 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 nereye kadar çatlarsın ya. Bilelim abi ne olacaksa. Kapalı kapılar arkasından
Gözlerini şöyle bak bak, benim bakışlarım vardır mesela. Bak yapayım mı bak.
Yapma abi, ne yapıyorsun? Ben bir iç çamaşırımı değiştirip geliyorum hemen. <laughs> Azıcık o bakışı gördüm. Hemen değiştirip geliyorum. Aa siktir ya, bugün iç çamaşırı da giymedim ki ben.
Ya
O sesi biliyor musun Gugu sen?
Biliyorum.
O diğer kızlara sinyal gönderiyor işte, erkekler geliyor diye. Oğlum evrimde de bu hep böyleydi. İşte gelişme çağımızda falan böyle gelişirken 40 milyon yıl önce falan böyle falan gibisinden hani erkek geliyor toplanın gibi birbirine sinyal. Hayatta çorapla yatamam. Hayatta.
Şu kadın artık program sunmayı bıraksın ya.
<laughs> Neden abi ya?
Gençlerin önünü açsın amına koyayım. Hep aynı kadın, yemin ederim var ya. Ya yıllardır abi bu tarz programları şu kadın sunuyor ya. Bir çıksın artık gitsin hayatımızdan amına koyayım ya. Yaşlandık artık. Bu var ekranda ya. Ya kadına küfür etmiyorum da yani harbiden yani bir siktir git abla da bir gençlerin önünü aç, gözünü seveyim ya.
Abi küfür etmiyorum.
Ebru Akel miydi lan bu?
Evet. Ebru Akel.
Ebru Şallı abi.
Ha Şallı mı?
Neydi oğlum? Akel değil mi?
Şallı.
Ebru Şallı mı?
Çağla Şikel'le karıştırdın ama.
Koparttı beni ya. Abi sakin ol lütfen.
Hepsini karıştırdı. Harbiden diyorum hep aynı tipler oğlum ekranda ya. Ben de televizyon izlemiyorum ya aga bir de. Gördükçe deliriyorum böyle tipleri ya.
Piyasayı tekelleştirmiş değil mi abi?
Ya bir salın amına koyayım bir gidin ya. Başkası gelsin ha.
Siz de öyle, siz de öyle. Sağ olun. Teşekkürler.
Yağmur şu esmer bombanın ismi ne?
Eslem.
Bomba kim ya?
Soldaki tamam Eslem.
Yeni favori mi?
Yeni rota oluşturdu.
Evet.
Ya bu aralar biraz canım sıkkın.
Aa Çağrı.
Abi bu saç ne ya? Sonic olmuş bu Sonic.
Ya Çağrı adaşım yapma gözünü seveyim ya. Yapma ya. Lan dur lan!
Ödüm koptu.
Geri zekalı mısın sen? Zaten anksiyetem azgın şu aralar. Yapma ya.
Şu an olacağım.
Buradaki Oğulcan mı?
Evet.
Evet dedin, hadi geçelim. Hadi hadi hadi.
Oy, bak bak Oğulcan nasıl söylemiyor bak bak. Ulan ya. Oğulcanım ya.
O kadar iyi tanıyorum.
Şu çocuğu bu kadar mutlu etmek zor muydu Cansel? Şuna bir evet hayır oyunu oynatsaydın ne olurdu ya?
Ne haber?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Gerisi kolu ne biçim uzadı lan öyle? <laughs> Bak bak ne biçim uzadı lan. Hiç öyle bekleme, o kadar uzağa merhaba yapabileceğini hiç beklemezdim. Bak bak.
Var ya sen.
Blitz crack gibi oldu yemin ediyorum.
Neresi gibi durduğunu söylüyorlar.
Of ya bu Çağrı keşke beni sikse.
Ama bence toplu daha.
Ya hangisi be gerizekalı?
Sen abi.
Ya siktir. Ya gerizekalı siktir git şuradan ya. Pislik ırz düşmanı şerefsiz. Abinim lan ben senin. Siktir git lan.
Siz biliyor musunuz bunun ne olduğunu?
Evet, hayır. Yani biri çıkacak içinden ya da bir şey.
Ya Serdar, bilmiyorum de ya.
Serdar Ya.
Bilmiyorum de ya.
Harbiden.
İçinden nasıl biri çıksın? Kağıt var içinde amına koyayım ya. Ha kağıdın içinden mi biri mi yazılı acaba? Onu mu demek istedim? Benim de kafayı aldı ya.
Günaydın penceredeki güzel serçem.
Ben bir kusup geleyim mi? 2 dakika kusup geliyorum ben. Bir dakika.
Kus kus abi kus. Gelmiyorsa parmağını boğazına sok gelir.
Sen uyguladığın için sen sor bakalım.
Buldum.
Ne yapıyorum ben bu evde?
Çöp çatanlık.
Al işte.
Yani çöp çatanlık ne anlama geliyor ki böyle insanların arasında?
Sen ama anlamını bilmediğin cümleleri, kelimeleri niye kullanıyorsun Serdar'ım ya?
Anlayan anlıyor ama.
Çöp çatanlık ne demek ki zaten?
Öyle düşün.
Ha, ben bilmiyordum öyle demek olduğunu. Oğlum Çağrı'nın grafikler mi yüklenmedi? Bu nasıl bir tip ya? Texture pek mi yüklenmedi? Ne oldu? Ekran kartı mı çöktü ya?
Model face abi. Model face o model face.
Özenen biri varsa olacak. <laughs> Çünkü o da gitmiş kolye almış.
Özenemiyorsa
Hava kaçırdı orada, hava kaçırdı.
O nasıl bir anda patladı amına.
O ne O ne ya?
Hayır hava kaçırdı, gülmedi. Düdüklüyü birden açarsın olur ya öyle.
Öykü Hanım ödenemiyor orta. Dur bak bak bak.
Açılmış da olabilir.
Ya kız
Çağrı ya. Ya. Atkıda da yer at parçalayacağım ha bunu.
Kız ne oluyor kız, sen azdın mı? Ne yapıyorsun?
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah be.
Koparım amına.
Şu an hiçbir şeyden haberi yok. Gerçekten hiçbir şeyden haberi yok. Çekirge zıplaya zıplaya geldi bakalım.
Harbiden ya.
Tatlı yedim tatlı konuşalım dedim. Kimse tatlı yemedi amına koyayım. <laughs> Herkes beni yazmış. <laughs> Ulan Serdar ya.
Serdar 6. oyunu aldı.
Allah Allah, kim verebilir ki bana diyor Serdar. <laughs> Şey diyor Serdar, bak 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 şöyle yapıyor bak Serdar'ın tipe bir bak.
Yok şu an kaç kişi var orada?
Ulan kimseyle de bir sıkıntım yok evde, ben anlamadım ki kim bana verdi.
Ben öyle anlaşmamıştım kimseyle.
Yani herkes de yüzüme güldü demek ki bu evde. Allah Allah, çok büyük oyun dönüyor Öykü Hanım bu evde o zaman.
Evet.
Dolu boş. Adımı görmek istemiyorum. Bitti.
Bak bak hareketlere bak.
Allah.
Kimsin amına koyayım ya?
Kurulmayın.
Hayırdır ya?
Kurulmayın, kurulmayın, kurulmayın.
Hayırdır ya?
Dolu boş, atarı artar. Ne diyorsun lan amın oğlu?
Sen konuşma Soner.
Hayırdır biliyor can.
Devam edebilirsiniz.
Destek olan herkese de çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Kim destek oldu bizi kimse?
Aha sana mı diyor Çağrı?
Biz de destek olmadık ki amına koyayım.
Biz anladık dedik, anladık
Bizim gram katkımız olmadı bu çifte, öyle söyleyeyim yani. Hiçbir şekilde destek olmadık yani harbiden de.
Mami.
Allah belanı vermesin, ne bağırıyorsun manyak?
Kızların yanındayım diyor.
Benim uçağım.
Babacığım bunlar da yemin ediyorum ODTÜ kampüsü gibi geziyorlar. Sevişilecek yerler arıyorlar bunlar evin içinde. Alo!
Ben bir şey demiyorum.
Yapım!
Kısmetse olur evinde pompa yapılacak yerler.
Şunlara bir bakın ya. Bunlar evin içinde turluyorlar ya. Nerede sevişebiliriz diye kamera kör, kör nokta arıyorlar resmen ya.
Bana bir atıldı mı 3-5 atarım.
Simge şöyle çok pozitif bir kız.
Evet.
Yayıyor yani. Şey
Ne oldu lan?
Isınmak için mi?
<laughs> 3-5 atarım biraz iddialı olmadı mı?
Ya sik kafalı Şinasi. Senin aklın fikrin orada mı ya? Troll Şinasi. Sik kafalı troll Şinasi.
Yani o kadar şaka yapıldı buna koptu bir de şaka da değil.
Kafiyeli de oldu. Eslem.
Öykünün kulaklarına bakınca canım soğan halkası çekiyor benim.
Ne güzel şarkılar.
Soğan halkası mı çekiyor?
Normal mi? He,
Vallahi normal ya. Benim de şimdi bak öyle deyince benim de çekti.
Ranch sos yanında da ranch sos.
Ulan ne yerim biliyor musun? Şu an böyle bandıra bandıra.
Of ya canım çekti.
Tanımak istedim. Tanıyacak.
Gömleğini siktiğim.
Ya oğlum salak mısınız ya? Niye Gömlek mi var benim üstümde?
Sana diyorum abi, sana diyorum ya.
Gerizekalı orospu.
İyi o zaman tişörtünü sikeyim.
Mami sana dedim.
Mami'ye dedim tabii ki.
Giymen lazım, dava yiyeceğiz.
Ya siktir git ya, yorum yapma amına koyayım ya.
Burada o kız için yapmayacağım şeyler yaptım.
Yanlış anlama, ne yaptın?
Kardeşim ben birine bu zamana kadar bak.
Oğuzhan 6 haftadır kukilik yapıyor amına koyayım. Sen ne anlatıyorsun?
Çiçek alıyor ya.
Oğuzhan da yaptığının farkındasın. Bir şey söyleyeceğim. Sen ne yaptın ya? Ne yaptın abi ya? Bana gel pisi pisi dedi ya bu Cansel. Sen ne yaptın ya?
Bekliyorsun yani. Ne bekliyorsun ben onu anlamadım. Bitti zaten.
Ben
Erhan abi kaç yaşında? Peygamberlik bekliyor. Bu saatten sonra ne bekleyeceksin? Allah buna bu sabır vermiş. <laughs> Anladın mı? Bunu al yüce Rabbim bir sabır vermiş. Bu saatten sonra bekle tövbe aşağı peygamberlik bekleyebilir yani. Yaşı da 40'a yaklaşıyor zaten. Bu adam da bu sabır taşı çatlamadı ya gerçekten ya.
Dini şaka yapma.
Bekliyorsun diyor. Dini şaka değil ortağım. Tövbe haşa tövbe estağfurullah çektim zaten orada ben. Her